Herkese merhabalar. Yeni bir beamng Drive videosu ile karşınızdayım. Yeni bir diyorum çünkü LSPDFR'a başlamadan önce ben iki tane video, yanlış hatırlamıyorsam iki video atmıştım. Ne oldu lan sütçü? Ne oldu? Trafik mi oldu burada? Neyse. Ben iki tane beamng Drive videosu atmıştım. Daha önceden de oynuyorum uzun senelerdir. Vallahi baya bir update geldi etti oyuna. Biraz da daha fazla bir ilgi gördü oyun. Biraz daha izleyenleri, işte oynayanları arttı oyunun. Geçen de muhabbetini yaptık. Canım çekti. Dur dedim bir oynayalım edelim tekrar. Fakat eski modlarımı bulamadım. Şimdi beamng Drive herkese hitap eden bir oyun abi. Bak helal basıkçısı var, coil'cisi var, air'cısı var, offroad'cısı var. Yani oyunda her türlü modifiye imkanı var. Zaten fizik oyunu zaten bu bildiğiniz gibi. Yanlama yapıyorsun, işte gazlama yapıyorsun, motor güçlendirme falan. Çok hoşuma giden bir oyun yani beamng Drive. Bak burada bir tane Ibisu Miramar bu galiba. Eski Nissan, ben bunu 124 olarak <laughs> görüyorum abi. Bunda biraz böyle 124 bir Tofaş havası var. Burada bir tane bu BMW büyük ihtimal ETK diye geçiyor. BMW zaten belli, tipinden belli zaten. Bu BMW ne var bunda? Motor modu kurdum. Bunda M52 B28 2.8 BMW motoru var. Bu da benim makine. Bu projede S14 Nissan. 2.2 motor var üstünde şu an. Buna Supra motoru koyacağım. Swaplayacağız bunu. Daha önceden çekmiştim zaten. Aynı böyle mordu. Kanaldaki videoda gazlama videosu vardı. Onu bulamadım işte. O motor egzoz sesi efsaneydi. Yeni gelen güncellemeyle biraz içine etmişler. Egzoz patlama sesleri falan kötüleşmiş. Forumlarda da yazmışlar zaten. Aynen öyle. O eski çatırdama patırdama yok. Neyse. Biz şimdi şu Şahin'le bir çıkalım yola. Böyle yürüme modu falan da gelmiş. Bunun aynayı ben mi koparttım? Ayna buradaymış. Lan aynasız mı diyecektim. Tamam, bismillah diyelim, binelim. Direksiyonda bu tarafta Japon arabası olduğu için. Ama Japon değil. Karbüratörlü. Motoru da gösterelim. Ulan kopma direkt, neyse. Böyle karbüratörlü. Flame kit eskiler bilir o Şahinlere mayinlere koyarlar. Patlatmalı böyle flame kit var arabada. Kesici var, roleli. Nereden sıfırlıyordum lan ben bunu? Ha? Sıfırla. Lan sıfırlama çalışmıyor. Oğlum. Şanzıman manzıman hepsi elimizde kalıyor. Lan niye sıfırlamıyor bu? Aa. Hayda. Olmadı bu şimdi bak.
Burada ben genelde çarpışma için değil, motor işte modifiye işte, şimdi oldu. Dedim çarpışma için oynamıyorum ben bunu. <laughs> Bunu açık motor güçlendirme vesaire bir şeyler yapıyorum. Yukarıda da beygir tork şeyi var. Ya sütçü ne ayağa kaldırıyorsun oğlum ortada, yürüsene. Kamyoncu girmiş buraya. Şöyle şu Şahin'le bir tur atalım. Abi yanlama şeyi harbi tam bir Şahin yani bak. Güç de yok. Bak 90 beygir trafik var ya, biraz FPS düşüyor. Bak o kötü, onu da bir düzeltemediler halen. Neyse bu şunlarla bir tur atayım. Attıktan sonra sileceğim bu arabaları. Biraz ufak ufak kendine gelir. Ne oluyor lan burada? Bak. Kontak aç kapa da çalışıyor. Patlatıyor. Dur lan, distribütör kalmasın şimdi elinde. <laughs> Ama güçsüz bir şey ya. Bu yanlama fiziği o yüzden böyle hoşuma gidiyor bunun ya. Aman abi dur abi, götürmeyelim şimdi. Şaft, map, diferansiyel hepsi var. Elinde kalacakmış gibi sanki. Şöyle güneşli bir yere geçeyim. Ya ama zor biraz yanlamak tabi Assetto'ya göre falan alışmak gerekiyor bayağı. Bak şimdi. Olmadan yerinde sayınca bir titriyor bir titriyor burası. Bak şaftı maftı dönüyor zaten. He. Bak her an patlayacak gibi. <laughs> Zangır zangır titriyor. Ayda abi görmedim ya. Kusuruma bakma, ben şuradan uzayayım gideyim. Sanayide bir tur dönelim şundan. Bunu göndereyim gitsin. BMW ile atarız bir tur. Sonra S14'le bir otoban turu yaparım. Yamulttuk arabayı da ama. Onun soldan direksiyon hali de var diye hatırlıyorum. VLCam denemesi de yapıyorum, bilmiyorum. Başarılı mı olur. Telefondan çekiyorum. Düzgün olmazsa hiç koymam zaten de. Kavşak vardı yukarıda aslında. Bir kavşağa gitseydik iyi olurdu da. Abi trafik yüzünden FPS çok düşüyor. Oynamak güç biraz. Zaten yanlamak zor bu oyunda. Bir de FPS düştüğü için hepten bozuluyor. Abi ben şu trafiği bir iptal edeyim. S14'le gezerken şey açarım. Benim arabaları da silme şimdi sakın. İyi tamam, benimkiler yerinde. Tamam.
He şöyle ya. Bunları kapat abi. Vay benim 124'üm. Nissan Datsun'dur büyük ihtimal bu gerçekten de Japonların. Güç yok, 90 beygir bu kadar olur ya. Bir turbo deneyeyim mi lan? Dur bir merak ettim. Turbolu motor güçlendirmesi falan yapmazsan, direkt turbo koyarsan motor falan patlıyor bu arada. Ben bir kesici koydum işte buna. Egzoz var işte. Kilitli diferansiyel var. 4 ileri zaten. Şuradan intake'e bir stage 1 bir turbo atayım bakayım kaç beygir olacak. Ne tepki verecek, elimize kalacak mı? Stage 1 ile 140 beygire çıktı araba. Kaldırdı lan. Soç motor. Dur bakayım şimdi anlaşılır pat. Yok. Over torque risk diyor. Her an gümleyebilir yani. Offroad da çok zevkli. Böyle güzel offroad yerleri var. Haritalar falan. Orada da gene diferansiyel ayarları, 4 çeker, 4 çeker ya her türlü geliştirmeyi yapabiliyorsun. Çok güzel bir oyun aslında bu yani. İleride de çok da gelişecek, böyle yayan maya modlar geldi. Bak, turboyla dönüyor rahat. Çat çat çat. <laughs> Tamam yeter, fazla zorlamayın. Hii, ne oldu lan? Kromu yamulttum. Hacım seni yollayayım ben o zaman. Tamam. Bu hacının işi bitti. Bu hacıyı yolla. Remove de. Bu çekicimiz var. Dedim kaza maza yaparsak bir şey olursa dedim çekiciyle alma işlemi yaparız. Şu M50'yi de sürelim. Burada motor seçenekleri mevcut. Biraz oyun tanıtımı gibi oldu ama. Yani bir sürü motor seçeneği var. Burada mod tabi bunlar. Oyunun ekstra şeyleri. BMW motor paketi diye var. M50, M52 işte M3 motorları vardı galiba burada. S52'miş bilmem ne. Var da var yani, bir sürü motor modifikasyonu var. Bunda ne var? Bunda bir tek düz boru varmış. 7000 yazılım atmışız. Başka da bir şey yok. Buradan buna turbo seçeneği var mıydı M52'de? Yok, M50 manifoldu koymuş. Başka bir şey yok. Güzel sesi. Tam BMW'yi andırıyor.
Yalnız dediğim gibi alışmak gerekiyor biraz. Assetto'dan filan daha bir farklı drift yanlama fiziği. Hacı'yı bir pert edip öyle yollasaydık. BMW'yi pert ettik. Ne oldu? Şaft kırılmış herhalde. He, şanzıman boşa çıktı. Başka? Ön taraf da almış. Şu şanzıman boşa çıkmış. Şundan tutup gelir mi hemen? Abi şunu versene. Çıkma. Satarım, satarız. Şanzıman lazım. Ver ver. Ayrılmıyor mu? Motorlu bir. Abi <laughs> versene şunu. Allah Allah, ne sağlam yapmışsınız. Aha düştü. Nereye düştü? Yok. Baga girdi. Neyse, alamadık motor şanzımanı. Bak burada yanıma kucakladım. Böyle güzel. Tamam. Bunu <laughs> yolla şimdi S14'ümüze binelim abi. Trafiğimizi de açalım. Buradan bir Nissan'la bir gazlama yapalım trafikte. Trafik diyoruz. Spam normal dedik. FPS olayı düşmese bilmiyorum, belki optimizasyonlar yapılabilir ilerleyen zamanlarda. Güzel böyle trafikte olursa tadından yenmez. Bak My Summer Car'da oynadım. O da çok detaylı motor hakkında. O direkt araba için zaten. My Summer Car'la bu oyun birleşse var ya, tadından yenmez. My Summer Car'da da motoru en ince ayrıntısına kadar topluyorsun. Onda işte adamın karnı acıkma olayları falan var. Markete gidiyorsun, süt, pizza, <laughs> pizza bir sürü. Onda da güzel olaylar var. Böyle işeme mişeme, uyku, her türlü şey var onda da. Ama grafikler kötü, fizik kötü. Sadece motor için işte. Bununla o birleşse var ya, öyle bir oyun çıksa acayip tutar yani. Şimdi mi? Bu da çok çatır diyor, biliyor musun? Bu bizi yoracak gibi biraz. Kaç beygir abi bu? 183 diyor şu anda ama ben buna Stage 1 turbo takmamış mıydım? 2.2 motor var. Stage 1 turbo var. Nasıl 100 beygir lan bu? Bir yanlışlık olmasın abi. Neyse. S14 çok çatara patara dolaşıyor abi. Dediğim gibi buna bir Supra atacağım. Motor atacağım buna da. Önceki modlarım aktif değil. Sürümler güncelleştiği için. Şurada bir dönme yapalım. Bu spin atar ya. Güçlü araba başı biraz daha.
Zor. Biraz alışmak lazım. Tünelde bir launch control koyayım. Otobana çıkayım sonra. Güzel, zevkli oyun ya. Ama dur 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 tospa, Allah cezanı vermesin. Oğlum görmüyor musun, kaya kaya geliyorum, <laughs> çeksene kenara. Unutmuşum, bayağıdır da oynamıyordum. Üf yavrum benim, şu motora bak. Turbom orada. Yürü yürü. Devam et devam et. Overcoat risk, motor güçlendirmesi yapmadım bunda da. Motor patlayabilir yani turbodan. Aman çok kötü oluyor. <laughs> Bu niye patlıyor, korkuyorum zaten oyuna dalmış olursam. Böyle kaputsuz seviyorum. Motorun böyle sallantısını gör. Bu tabi bu çok sallanmıyor da. Ananı bak gene korktum. Patlayacağını düşünmedim. <laughs> Denedim lan, o kadar sürdüm ben bunu dedim. Motor güçlendirmesi olmadan yürür mü? Gene patladı. Vay anasını, niye patladın lan? O kadar sıktım ettim patlamadın. Yüke binince patladı demek. Dur şuradan bloğu bir güçlendireyim. Stage 1 blok atayım şuna. Öyle turbo güçlendirip şey yaparsan, bloğu ellemezsen çatlıyor. Ne oldu? 393 beygir. Ne diyorsun dayı, ben tutamam bunu. Turbo ben bana artistlik mi yaptın sen? Yap abi yap, tamam. Yap abi, yapabilirsin. Yolda durmuyor bu. Gel role. Rol var mısın rol? Vallahi canını okurum adamı. Silik lastik attım mı tutar. Ama yüklenmeye gelmiyor. Sakin. Supra'yla nasıl tutacağız bunu? Eyvah eyvah. Tamam sakin. Bırak bir kapı ayna, giden ayna olsun. Boş ver. Kapıyı da inceden tıklattık mı lan? Ha, bir dönüşte de bir tane top speed atayım bana yeter bu kadar.
Kapı gitti mi lan? Aynen önemli değil de kapı. Bakayım hatlarına bir arabanın. Çamurluk mamurluk hepsi gitmiş ya. Şuradan şöyle bir boyasız göçük düzeltme atılır mı buna? Şöyle bir tane çaksam. Bakayım. Nerede yamukluk var? Şu kapının şuradan da biraz bir yemiş. Şöyle bir inceden çektirsek. Dur dur çok çektik lan. Lan daha beter ettik, Allah cezanı vermesin. Şuradan da çeksek şöyle biraz ufak ufak. Bakayım. Neyse dur, şimdi patlayacak bu zaten benden. Abi durmuyor abi, durmuyor. <laughs> Durmuyor. Korkuyorum bundan, makasa da giremiyorum. Atıyor çünkü kendini. Bak rotu da kaçtı şu an, vurduk ya. Dur oğlum dur. Tamam tamam. Tamam oğlum. Ne rot var ne bir şey. Bak düzlüyorum, direksiyon şu an düz. Sola direkt. Bak düz şu an. Görüyor musun? Otomatik yoluna alıyor. Sola çekiyor düz olmasına rağmen. Tünel güzel. Tamam. Tamam oğlum sakin. 5 daha ağır. Bir top speed deneyemedik ya arabayla. 6 ileri şanzıman koymamış mıyız? Tamam. Dur dur dur. Tamam. Çok güzel. Beter ettik arabayı. Supra motor koyacaktık. Şimdi body madi komple gireriz. Renk önerisi alırım abi. <laughs> Komple kaporta yeniden elden geçecek. Neyse dur şu Hayri abiye söyleyelim de. Hayri abi <laughs> kaza yaptık gelecek abi bize. Evet. Hem de çekici işlemi yapalım. Göre dağıttık ya son 4'ü.
Dağıttık güzelim S14'ü. Bulamadım eski modlar. Eski modlar çok eğlenceliydi, çok güzeldi böyle. Ama sürüm güncellendikçe eski modların şeyi geçiyor. Ya araba modları da var çok BeamNG Drive'da. Gerçek bu şu an bu kullandıklarımız oyun arabaları ama ben oyun arabalarını daha çok seviyorum. Niye? Araba modlarında direksiyon hassasiyeti kötü oluyor. Force feedback her modda iyi olmuyor. Hepsi için söylemiyorum. Genel olarak konuşuyorum ben. Yani birçoğunda öyle. Çarpışma fiziği düzgün olmuyor. İşte araba modifiye etmek için parçalar olmuyor. Yani biraz araba modları şey için yani. Çarpışma videoları çekiyorlar genelde. Ya onlar için yani. Yoksa hepsinin kullanımı iyi değil. Ya birkaç tane Honda Civic var, DK9 Type R falan. Onlara baktım, onlar iyi. Güzel modlar da var. Yürü yürü yürü. Dur atlama şimdi önüme, seni de altıma almayayım. Bekle. Ah ah ah. Burada bir S14 var. Haşat olmuş. Böyle duralım şurada. Paketleyelim şu arabayı. Tamam. Oy. Kal öyle. İnelim arabadan şimdi. Evet abi, sistem burada. Sistem çalışmıyor mu abi? Ne demek çalışmıyor lan? Niye çalışmıyor? Abi çekici çalışmıyor. Ayda. Denemeden gelirsen böyle olur işte. Tüh. Çekecektik, çekemedik abi. E diğeri de mi çalışmıyor? Dur. Dur, karıştırma ortalığı şimdi. Dur. Dur lan dur. Abi çekici bozuldu. Bu da mı çalışmıyor? Bekle. Mevzu var, mevzu, bekle.
Evet arkadaşlar, çekici bile çekemiyor bizi. Neyse. Evet arkadaşlar. Orada görüntü gitti birden, kameranın çekim süresi dolmuş. Çekiciyi fırlattım <laughs> aşağı sinirden. Çekici bile çekemiyor. Çalışmadı abi hiçbir şey. Eski sürüm modlar koydum. Büyük, büyük ihtimal ondan kaynaklı oldu bu. Araba biraz çatara patara yapsın diye ekstra modlar kurmuştum. Yok. Zaten bak bu da araba taklaya geldi, ters döndü şimdi. Conta monta sıyırdı hepsini. Fırlattım onu. S14'ü de fırlat aşağıya abi. Yeni araba toplarız biz sizle birlikte. Beğenirseniz devam ederiz. Şöyle. Ne oldu lan? Nereye gitti o? Asılı mı kaldım burada? Gel lan buraya. Gel, gel buraya lan. Gel buraya. Tamam, bırakıyorum. S14 burada artık abi. Tamam, yeni araba toplarım ben. <laughs> Lan nereye gidiyorsun lan? Aldı başını gidiyor. İyi gitsin. O zaman abi bu videoyu böyle bitiriyorum. Çekebilseydik güzel olacaktı. Neyse, o işe ben bir daha bir bakacağım. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tamam. Kendini BeamNG'nin serin sularına bıraktı S14. Güzel.